Herkese selam dostlarım. Yeni bir video ile daha sizlerleyim. Evet, bu videoda arkadaşlar Cardano ve Ripple'ın haberiyle alakalı bir bilgi paylaşacağım size. Biliyorsunuz kripto para sistemin, ekosisteminin önemli coinlerinden Cardano ve Ripple konuyla alakalı arkadaşlar Cardano kurucusundan Ripple'a bir destek geldi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Ripple'ın bitmek tükenmek bilmeyen bir SEC davası var. Amerika'nın maliyesi tarafından yapılan bir işlem bu. Ripple'ın para akladığı konusuyla alakalı çok büyük davalar var. Bundan yaklaşık bir sene önce yanlış hatırlamıyorsam Amerika Ulusal Güvenlik Konseyi Başkanı şöyle bir açıklama yapmıştı. Ripple'ın yıllarca, on yıllarca sürecek bir davası var. Kimse bundan bir şey beklemesin diye bir açıklama yapmıştı. Tabii ki bu Ripple'ın önünü büyük ölçüde arkadaşlar kapattı. Arkadaşlar Ripple aslında çok önemli bir coin. Yani Türkiye'de bankalar tarafından tanınmış ilk kripto para ve Ripple, yani bankalardan Ripple alıp Ripple satıp Ripple'a yatırım yapabiliyordunuz. Yani öyle önemli bir coin de. Yani önünde bu coin olmasaydı arkadaşlar, yani önünde bu coin olmasaydı diyorum pardon. Önünde bu dava olmasaydı dostlarım, şöyle söyleyeyim, Ripple Ethereum'u geçebilirdi. Çünkü Ripple öyle bir atak yapmıştı ki arkadaşlar. Yani Ripple ya Ethereum ve Bitcoin'le kapışabilirdi, size öyle söyleyeyim. Öyle güzel yerlere gelmişti ama maalesef ki bu dava Ripple'ın ileriye gitmesini engelliyor dostlar. Şimdi haberimize geçelim, haberimize bakalım. Diyor ki Cardano, yani bunu şöyle okunuyor arkadaşlar normalde. Cardano diye okunuyor. Cardano. Bu da kısaltılmışı da ADA diye okunuyor. Ripple zaten biliyorsunuz XRP kısaltılmışı. Yani normalde ben buna Cardano diyeyim. Sizin için daha anlaşılır olsun. Normalde Cardano diye okunuyor. Kısaltılmışı da ADA, onu size söyleyeyim. Şimdi haberde arkadaşlar şunu söylüyor. ADA kurucusu Ripple davasındaki safını belli etti. Kimi destekliyor diye bir başlık açılmış. Diyor ki Cardano'nun kurucusu Charles Hoskinson yakın zamanda attığı bir dizi tweetle Ripple Labs'a karşı açılan Ripple SEC davasına ilişkin duruşunu netleştirmeye karar verdi diyor. Hoskinson kendisinin bazı yorumları nedeniyle Ripple topluluğundan bir takım kişilerin alındığını da belirtiyor diyor. SEC iddialarında haksız, Ripple'ın emtia olarak düzenlenmesi gerekiyor demiş Hoskinson. Hoskinson Ripple'ın bir menkul kıymet olduğuna ve Ripple'a karşı açılan bu davanın saçma olduğuna ve Ripple'ın emtia olarak düzenlenmesine gerektiğine inanıyor diyor. Şimdi bilmeyenler için emtiayı söyleyeyim. Arkadaşlar emtia şu: herhangi bir varlığın değerinin olup alsatta kullanılması. Yani bir evi emtia olarak düşünebilirsiniz. Bir değeri var, alınıyor, satılıyor, elde olan bir durum var yani, anladınız mı? Bir madde var. Bu maddenin bir değeri var ve bu maddenin değerinin karşında alım satım gerçekleşiyorsa bu emtia grubuna giriyor. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bilmeyen kardeşlerim için söylüyor. Bilenler için kusura bakmayın. Bu arada kardeşlerim unutmayın. Lütfen bakın sessiz seyircilerime sesleniyorum. Bu videolar sizler için. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ücretsiz desteklerinize ihtiyacım var. İzlediğiniz videoları beğenip kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Ekran hemen sağ alt köşesinde arkadaşlar.
Abone ol kısmını görüyorsunuz. Bir beğeni de atmayı lütfen unutmayın. Şimdiden beğeni atıp kanala abone olan herkesten Allah razı olsun. Şimdi haberin devamında şunu diyor. Cardano kurucusu katman bir protokollerinin çoğunun Ripple'da dahil olmak üzere menkul kıymet olmadığına inandığını, çünkü fayda sağladıklarını ve içlerinde yeterli derecede merkeziyetsizlik olduğunu, ayrıca bir varlığın menkul kıymet olup olmadığını gösteren Howey testini geçtiklerini yazdı. Burada ne dedi ben hiçbir şey anlamadım. Neyse. Şunu söylüyor arkadaşlar. Temel olarak Hoskinson Ripple'ın bir emtia olduğuna inanıyor. Yani dediğim gibi sanki bir evmiş gibi olduğuna inanıyor. Ve onu petrole ve hatta beyzbol kartlarına benzetiyor diyor. Ripple'ı petrolle beyzbol kartlarına benzetmiş. Ne alakaysa. Bununla birlikte petrol ya da kartları menkul kıymetsizleştirmeye çalışırsanız bari sorunlarınız ve asimetrileriniz olacağını, bence burada bir çevirme sıkıntısı var ya. Bu haberde bir çeviri sıkıntısı var gibime geliyor. Petrol ya da kartları menkul kıymetleştirmeye çalışırsanız bari sorunlarınız ve bilgi asimetrileriniz olacağına inanıyor, uyarıyor. Allah Allah, neyse. Hoskinson kripto para piyasalarının istikrarlı ve iyi işleyen bir yapıya sahip olması için düzenlemeye ihtiyaç duyduğunu, bu piyasadaki aktörlerin gözetim altında tutulması ve kartellerin incelenmesi gerektiğini kabul ediyor diyor. Yani diyor ki kripto parada bir sıkıntı var. Acilen bir düzenlemeye gidilmesi lazım ve bu düzenleyen sistemi ve bunun altındaki kartellerin de incelenmesini istiyor. Herhalde kripto para ekosistemindeki ağlardan şikayetçi. Ünlü isim bunun için en uygun olan emtiaların için düzenleme olduğunu belirtti diyor. Şimdi kısacası şunu söyleyeyim. Hoskinson arkadaşlar Ripple'ın davasının bir saçmalık olduğunu ve emtia olarak kabul edilip SEC olarak arkadaşlar SEC tarafından Ripple'ın ipinin bırakılmasını istiyor galiba. Çünkü biliyorsunuz şu anda Ripple'ın ipi SEC'in ellerinde. Amerika şu anda Ripple'la efsane şekilde uğraşıyor ama adamlar da arkadaşlar doğruysa inanılmaz şekilde Ripple üzerinden para aklamışlar. Yani verilecek vergileri arkadaşlar Ripple'a çevirip başka tarafa aktarmışlar. Buna aracı olmuşlar. Hoskinson'ın Ripple'ın bir emtia olduğuna yönelik bir argümanı da emtiaların onları elinde tutanları geride bırakabileceği. Abi burada bu çeviride, bu haberde bir çeviri sıkıntısı var ya. Hoskinson'ın Ripple'ın bir emtia olduğuna yönelik bir diğer argümanı da, yani diyor ki Ripple'ın emtia olduğuna yönelik başka bir kanıtı da diyor, emtiaların onları elinde tutanları geride bırakabileceği yönündedir. Bu ne demek? Emtia, vallahi anlayan kardeşlerim varsa yoruma yazsın lütfen. Emtiaların onları elinde tutanları geride bırakacağı yönündedir. Neyse bu haberi daha okumayacağım. Bu haber saçmalık ya. Acayip çeviri sıkıntısı var. Şöyle yapalım. Ripple arkadaşlar günün en düşüğü 9 lira, günün 9.2 kuruş. Günün en yükseği de 9 lira 81 kuruş olarak dostlar. Şu anda işlem geliyor. USD olarak bakalım. Dolar olarak bakalım.
Arkadaşlar ben hani USD diyorum ama yurt dışında mesela USD derler. Dolar demezler. Hani yurt dışına falan çıktığınızda kulağınız aşina olsun diye USD diyorum burada. Hani belki bir yabancı ile konuşma fırsatınız olur ya da yurt dışına çıkma gibi bir fırsatınız olur. Hani USD diyeyim ki oralarda USD diyorlar çünkü kardeşlerim. Sizin için hani daha kolaylık olur. Şimdi dolar cinsinden de 48 cent, en yükseği de 52 cent olarak şu anda Ripple işlem görüyor dostlar. Cardano'ya bakalım. Şu anda Cardano'da %0.5'lik bir düşüş mevcut. Türk lirası cinsinden 7 lira 85 kuruşu, en yükseği de 7 lira 95 kuruşu. Yani şu anda stabil. Çok sakin gidiyor Cardano. USD cinsinden bakalım. USD cinsinden de 42 cent, en yüksekte 42.8 cent. Yani bu bayağı arkadaşlar sıkışmış bugün Cardano. Yani Ripple'a göre bayağı bir sıkışık vaziyette. Ripple 5.69 artmış bugün. %5.69, piyasa hacminde gördüğünüz gibi %77'den fazla bir artış var. Değerinde de %5.69'luk bir artış var arkadaşlar. Şu anda Cardano'da çok sakin gidiyor. Haberde böyle Cardano güzel bir destek vermiş. Bu arada kardeşlerim biliyorsunuz hani beni takip edenler her zaman bilir. Bir Lunc Dünyamız diye bir Telegram kanalı kurdum. Lunc Dünyamız yazıp aramıza katılıp sohbetlerimize katılabilirsiniz kardeşlerim. Sadece Lunc değil, başka coinler hakkında da sohbetlerimiz oluyor. Hatta 144'tü, bakalım kaç kişi olmuş. Gelen olmuş, 145 olmuş. Bir kişi daha gelmiş. Evet, ailemiz artıyor. Sizler de gelirseniz arkadaşlar çok güzel yerlere gideriz. Çok güzel sohbetlerimiz gerçekleşiyor. Bu sohbetlere katılabilirsiniz. 24 saat içerisinde 145 kişi olduk. İnanılmaz güzel bir rakam. Gelen herkesin başımızın üstünde yeri var. Telegram'a Lunc Dünyamız yazarak gelebilirsiniz. Ya da dostlarım bu videonun açıklama kısmında Telegram kanalımın linkini paylaşacağım. Üstüne tıklayarak kanala gelebilirsiniz. Benim Instagram hesabım dostlarım. Instagram hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Eğer istediğiniz zaman özel bir grubum var. Bunu da biliyorsunuz. Referansıma kayıt olup alsat yapan herkese özel grubuma ekliyorum. Referans linkimi de bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Çok güzel kazançlar elde ediyoruz. En azından Instagram hesabıma bakın. Storylerimi şuradan tıklayarak storylerimi görebilirsiniz. Ya bu adam ne yapıyor, ne kazandırıyor diyerek en azından bir bakıp neler kazandırdığımızı görebilirsiniz kardeşlerim. Buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Sonraki videolarda görüşürüz. Herkese Allah'a emanet olsun. Hoşçakalın.